Görüşmeyi anlattı. Sayın Başbakan kendisi ve Sayın Gül'ün konuşmanın bir kısmında olduğunu, daha sonra Sayın Başbakan'ın kendisini çıkarttığını ama orada özellikle kapatmayla ilgili kendisini e, uyardığını, Başbakan'ı uyardığını e, anlattı Sayın Şener. E, bu görüşmede medyaya yansıdı. Şimdi bize de yine bir gazetemizin bu konuyla ilgili detaylı bilgisi önümüzde. Şöyle bir soru aklıma geliyor. Acaba Sayın Şener e, o görüşmeden sonra, o görüşmede Sayın Başbakan'ın kendisini milletvekili yapmayacağını anlayıp da mı acaba aday olmadı diye düşünüyorum açıkçası. E, bu konuyla ilgili e, neler söyleyeceksiniz bize?
Efendim bu konuda ben neler söyleyebilirim? Söyleyeceklerimi söylemem doğru olur mu? Orada bir tereddütüm var. Çünkü e, herhalde e, hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. E, yirmi iki Temmuz seçimlerin öncesinde kendiliğinden oluşan bizim bir grup arkadaş toplantılarımız vardı. Abdüllatif Bey bunun içindeydi. Fikret Bila bunun içindeydi.
Hı hı.
Bunun ikisini önce e, söylüyorum çünkü ikisinin bir ortak tarafı var.
Hı hı.
İkisi aynı zamanda Gazi Üniversitesi'nde benim doktora öğrencilerimdi.
Hı hı.
Ben Abdüllatif Şener'in doktora hocasıyım.
Hı hı.
Fikret'in de hocasıyım.
Hı hı.
Serpil vardı. Fatma Hanım diye Serpil Çevikkan Hanım. Başkaları da oluyordu. Dolayısıyla çok samimi olarak e, konuşuyorduk. Bir defa bu noktaya, bu noktaya geldiğimizde ümit ederim tekrar tekrar konuşmamız lazım. Benim iki, e, üç Kasım seçimlerinden sonra böyle notlarım var. Tezler diyorum. E, Türkiye öyle bir noktaya gelmişti ki orada var. Türkiye'deki yönetenler, yukarıya gelenler krizin kendisini anlamakta güçlük çekiyorlar. Dolayısıyla beni en çok şaşırtan nokta şudur. Şaşırtan değil, üzen, ülke açısından üzen Tayyip Bey'in e, e, olanları anladığını, kavrayabildiğine inanmıyorum ben. Hatta birazdan bahsedeceğiz bu kitapta, en son kitapta Epilepsiyle Orgazm. Ee, orada da e, tıbbi olarak da e, söyleniyor. E, yaptığını, yaşadığını, gününü realize edemeyen, anlayamayan bir nokta. Dolayısıyla e, e, Abdüllatif Şener Bey'in e, Mayıs sonunda, geçen yılın Mayıs sonunda e, Tayyip Bey'le baş başa kalıp bir odada kapatacaklar, kapatacaklar demesinde önemli hiçbir nokta yok. Herkes söylüyordu. Ben iki senedir her televizyonumda kapatılır, altı klasörüm var. Üçü de siyasi ölü olur. Üçü dediğim Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Bülent Arınç.
Üçü dediniz. Hı hı.
Başsavcılık yetmiş bir kişinin siyasi ölü olmasını istedi. O noktalara geleceğiz.
Hı hı. Hı hı. Onları konuşacağız.
Siyasi ölü, siyasi ölü lafını bilerek kullanıyorum.
O önemli. Evet.
Artık Tayyip Bey ile Abdullah Gül siyasi ölüdür. Böyle işte şöyle bir bağımsız milletvekili olur, şöyle olursa böyle şeyler yok. Bunlara geleceğiz. Vaktimiz var.
Hı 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 hı.
Ha.
Onları konuşacağız.
Ama bunu, bu, bu gayet açık. Ayrıca biz Abdüllatif Şener Bey'le e, bir araya geldiğimizde e, Fikret Bila, Serpil Çevikkan, diğer arkadaşlarımız çabukça e, ondan sonra bir araya geldiğimizde e, hükümet politikalarını konuşmuyoruz. Bir tek gün Fikret veya Serpil bir haber sormadılar orada. Çok terbiyeli bir işimiz vardı.
Hı hı.
Gülüyorduk, eğleniyorduk, politika da konuşuyorduk.
Hı hı.
Politika da konuşuyorduk. Ama ben kapatılacağını söylüyordum. Benim söylediklerim doğru çıkar. Bunları söylüyordum. Öbür noktaya geldiğinizde de size izin verirseniz bir epizod da anlatacağım. Öbür noktaya geldiğimizde de benim aldığım izlenim Abdüllatif Bey ile Tayyip Bey'in mayaları, üslupları hiç tutmamıştı.
Evet. Bunda size katılıyorum.
Ve e, kendi haline geldiği takdirde aday listelerini Tayyip Bey'in belirlemesi halinde Abdüllatif Şener Bey'in seçilebilir bir yerde olması mümkün değildi. Abdüllatif e, e, Şener Bey e, A K P'ye uymuyordu. Şimdi e, partimdir diyor ama uymuyordu.
Hı hı.
Yani daha e, daha entelektüeldi, daha enteresan laflar söyletiyordu.
Farklı bir mayası. Değil mi? Farklı daha... Evet.
O da siyasallı benim gibi mülkiyedi. Siyasalların hepsinin <laughs> e, e, kısmen komünist olduğunu, mayalarında olduğunu söylüyordu. A K P'ye uymuyordu. E, ama izin verin başka bir konuya geçmek için.
Buyurun.
E, Geçmeden önce şu epizodu anlatayım.
Buyurun.
Ondan sonra aramızdaki konuşmaların türünü göstermesi açısından önemlidir.
Hı hı.
Bir gün yine bir masa başındaydık. Abdüllatif Bey'in gelmesi gecikti çünkü Bakanlar Kurulu toplantısı oldu. Geldi orada. O sırada da bütün gazetelerde şurada burada hükümet değişiyor. Hükümette değişiklik yapılıyor.
Hı hı hı.
Gazetelerde var. Abdülkadir Aksu gidiyor, Tüzmen şuraya geliyor, bu gidiyor, bunu Başeskioğlu şu oluyor, bu oluyor.
Hı hı hı.
Ondan sonra bizim konuşmalarımız böyle olurdu. Abdüllatif Bey geldi heyecanlı, biz de yemek yiyoruz. Bizler içki içiyoruz tabii, şarap. Abdüllatif Bey içmez bizimle beraber olduğunda. Dedi, değişiyor hükümet dedi. Bayram geliyordu iki üç gün sonra. Bayramda Tayyip Bey açıklayacak hükümet değişikliğini dedi. Herkesin bildikleri oluyor dedi ya. Bize yine bilgi vermiyor dedi. Ben de her zamanki gibi
Bütün muzipliğinizle.
evet, müzik bildiğini Abdüllatif dostum dedim. O olmaz dedim. Hükümet değişmeyecek dedim. Hükümette değişiklik olmayacak dedim. Abdüllatif Bey şöyle durdu. Neden dedi? Bu başvekalete Tayyip Erdoğan kadar korkak, karar almak acizi hiç kimse gelmemiştir. Tayyip Erdoğan hükümet değişikliği yapma cesaretini bulamaz. Çok korkaktır dedim. O bir iki tane değiştirdi, o onun dışında. Birisi zorlamıştır, Emine Hanım zorlamıştır. O şunlardan. Bir de
Burada da söyleyelim, yani yayınımız canlı olduğu için arayabilirler.
bak, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onu buyurun.
Bunda bir şey yok ki.
E, olsun, biz söyleyelim de yayıncı olarak gereğini yerine getirelim.
Bunda bir şey. Ben Abdüllatif Şener'i anlatıyorum. Bu söylediklerim doğru değilse e, Fikret var, Serpil var, diğer e, e, Doktor Raşit Bey dostumuz var, Fatma Hanım var, o günkü. Onlar e, düzeltirler. Abdüllatif Şener de düzeltir. Abdüllatif Bey çok şaşırdı buna.
Hı hı.
otuz saniye kadar durdu ve aynen benim gibi doğrusun hocam dedi. Ve hükümet değişmedi. Evet.
Peki.
Böyle başlıyoruz. Bir epizotla.
Şimdi tabii e, bu yorum yapıldı gazetelerde ama ben de bu yoruma katılmıyorum.
Hı.
Çünkü Sayın Şener gerçekten e, duruşu itibariyle de zaten kabinede veya siyasi hayatında farklıydı. Dolayısıyla efendim işte bu görüşmeden sonra anladı aday olmadı noktası değil. Sayın Şener'in bunu daha önce kafasında da belli bir noktaya e, getirdiğine inanıyorum ben yani. Şimdi bu görüşmeye bağlamışlar yani işte yirmi dokuzunda bu görüşme yapıldı Başbakan'la.
Hayır, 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 hayır,
Ondan sonra Sayın Şener aday olmadı noktasına getirmiş, e, getirilmiş yorumlar. E, Sayın Şener e, akıllı bir e, siyasetçimiz. Dolayısıyla buna bağlayarak da aday olup olmayacağı noktasına ben de katılmıyorum.
hayır. Evet.
Şimdi tabii Sayın Küçük, e, bu A K P kapatma davasından isterseniz devam edelim. E, Ergenekon'a geleceğim. E, bu bir, şimdi